Tekrar merhabalar. Ben de bugün sizlere burada Zeytincilik Araştırma Enstitüsü'nde yapılan bazı projelerden bahsedeceğim. Ama öncesinde tanımayanlar için ben Doktor Ayça Akça Uçkun, yaklaşık 15 senedir zeytinle çalışıyorum. Aynı zamanda Ayvalık'ta bir zeytin üreticisi ailesinin de kızıyım. Bugün sizlere iklim değişikliğinden bahsedeceğim öncelikle. Evet, 100 yıl içerisinde sıcaklıklar 1-1,5 derece yükseldi ve etkilerini çok şiddetli şekilde görmekteyiz. Yapılan projeksiyonlarda sıcaklık 1-3,5 derecede daha da artacağı görülmekte. Bu sıcaklık artışı, kuraklık, seller, şiddetli kasırgalar, buzulların erimesi, deniz suyu seviyesinin yükselmesi gibi bitkileri, insanları, ekolojimizi etkileyen olumsuz etkileri bulunmakta. Ülkeler kendi arasında anlaşma yaptılar Paris Konferansı'nda ve diyor ki sıcaklığı 2 dereceyle sınırlandıralım ve karbondioksit 450 ppm'le sınırlandıralım diyorlar. Ancak 2 derecelik bir artış bile şu an çok hissettiğimiz orman yangınlarında artış, sıcak hava dalgaları, kuraklık, biyoçeşitliliğimiz, biyoçeşitlilik kaybı, dolayısıyla da tarımsal verim kaybı olarak karşımızda. Dünyadan başlıklara baktığımız zaman iklim değişikliği projeksiyonlarında 2100 yılına doğru İspanya demeç vermiş. Demiş ki bizim İspanya Endülüs bölgesinin tamamını neredeyse kaybedeceğini, güney bölgelerinin çoğu yerel çeşitleri kaybedeceğini bildirmiş. İtalya'da %57 oranında verim kaybından bahsetmiştir. Ve tabii ki piyasa fiyatlarında da artış söz konusu. Özellikle Katalonya bölgesinde sıcaklık ve su kıtlığı nedeniyle 20 yıl sonrasında orada zeytin yetiştirilemeyeceğini öngörmüşler. Bir lider gidince diğer liderler geliyor. Hindistan, Libya, Çin ve Avustralya geleceğin liderleri. Türkiye'ye baktığımızda Profesör Doktor Orhan Şen hocamız İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bir çalışma yapmış. Demiş ki Türkiye artık iki mevsim olacak. Eylül ve Mayıs aylarında yaz ayı olarak değerlendireceğiz. 2050 yılına doğru artık biz yarı kurak bir iklime doğru gidiyoruz. Hatta güney bölgelerimizde tropikal iklim söz konusu. Bu tropikal iklim elbette yerel çeşitlerin değişimi, bazı özellikle iç kesimlere doğru ve yukarıya doğru, kuzeye doğru bir zeytin yetiştiriciliğinin artacağına doğru öngören projeksiyonlar ve çalışmalar yapılmış.
Ben size derlediğim zeytinde neler oldu, neler gördük, iklim değişikliği etkisinde onlardan da kısaca bahsetmek isterim. 2020 yılında Mayıs ayında bölgeler bazında değişerek ilk önce 33 ve 40 dereceye varan çiçek yanmalarını gördük ve dolayısıyla çiçek tutumu gerçekleşmedi. Yine bölgeler bazında değişti. 2019 yılında ilk kez antraknozla tanıştık. Antraknoz ve diğer meyve çürüklükleriyle tanıştık. 2021 yılından itibaren yazlar uzun ve kurak geçmekte. 2000-2021 yıllarında yine bölgeler bazında değişerek meyvelerin geç karardığı ile ilgili şikayetler geldi. 2023 yılında bazı bölgelerde meyvelerin özellikle sulanmayan alanlarda meyvelerin erken karardığı ile ilgili şikayetler geldi. Ve yine özellikle kuzey bölgelerinde halkalı leke epidemi yaptı. 2022-2023 yıllarında aşırı yaprak dökümü söz konusu. Ve geçen sene 2023 yılında soğuklama ihtiyacını zeytin karşılayamadı. Dolayısıyla bizim zeytin için en önemli şey soğuklama ihtiyacı. Ocak ve Şubat ayları 7 derecenin üzerinde seyrettiği için meyve tutumları yine gerçekleşmedi. İlk olarak bahsetmek istediğim projem, yöresel özellik zeytin taşıyan zeytin ve zeytinyağların iklimsel ve topografik koşullarla incelenmesi. Burada 4 farklı bölgede çalıştık. Ben sadece size Ödemiş örneğinden bahsetmek isterim. Ödemiş'te bilindiği gibi yerel zeytin çeşidi Çekişte zeytini. Burada farklı 6 farklı köyde çalıştık. Bu köyleri seçerken farklı yükseklikte, farklı lokasyonda yer alıyordu köylerimiz. Öncelikle özellikle iklim değişikliği çalışırken uzaktan algılama ve uzun verileri kullanmak ve haritaları kullanmak oldukça önemli. Biz burada yükseklik haritası, ekolojik haritaları, kuraklık indislerini, en sıcak ortalama, en soğuk ortalama gibi bütün bilgilerini uzaktan algılamayla coğrafya bilgi sistemiyle aldık ve haritaları oluşturduk. Ve fenolojiyle birlikte yine gözlemler yaptık. Bu gözlemlerin sonucunda bu haritaların toplamında yıllık yağış 750 mm literatürde bizim için yeterli. Ancak 654 mm ortalamanın altında olduğu, nem oranı %62 olduğu ve buharlaşmanın yüksek sulama ihtiyacının %91 seviyelerinde oldukça fazla olduğunu tespit ettik. Ve sonuç olarak öneriler kısmında yazın kurak dönemde sulamanın büyük bir önem taşıdığını gördük. Ve yine topografik verilerde buradaki en önemli konu o uzun veri haritalarıyla kuraklık indisleri oluşmasında normalde Birgi ve Beyazıt köyleri 500-900 metre yükseklikte. Dolayısıyla yükseklik arttıkça sıcaklık düşer, fenoloji geç olur. Ancak Bademli ve Yenice köyleri ve Zeytinlik ve Üzümlü köyleri farklı lokasyonlarda olmasına rağmen Aynı kuraklık indisine ve aynı ekolojik haritaya sahip olduğu için benzer fenoloji göstermiştir. Ve aynı zamanda eğim de yağışlarla birlikte besin maddesi aktığı için su besin alımını zorlaştırır. Ve yüksek sıcaklıkta ilkbaharda döllenmeyi azaltır ve yapraklarda büzüşmeye sebep olur. Dolayısıyla eğim yükseklik sıcaklık zeytin fenolojisi ve verimini doğrudan etkiliyor. Buradaki aslında en önemli nokta, biz Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın 2019 yılında Avrupa Birliği projesi kapsamında yapmış olduğu projeksiyonları da bu projede değerlendirdik. Onlar da model olarak HGM2S modeli de bu farklı projeksiyonları değerlendirdik ve gelecekte 2100 yılında Ödemiş'te zeytin yetiştirecek mi sorusunun cevabını tamamen uzaktan algılama yöntemleri ve tamamen projeksiyonlarla değerlendirdik. Ve dolayısıyla Ödemiş'te zeytin yetiştiriciliğinin sıcaklık, eğim, kuraklık indisi gibi sonuçlarında da olumlu etki olduğunu ortaya koyduk ve iklimsel ve topografik sınırların aşılmayacağı, ancak iklim değişikliğine uyum stratejilerinin geliştirilmesi gerektiği önerisinde bulunduk. Ve Ödemiş toprakları genellikle Türkiye'nin %64'ü topraklarda fakir. Ancak Ödemiş'in toprakları %2'nin üzerinde olduğu için, referans değerimizin üzerinde olduğu için tüm lokasyonlarda yüksek çıktı. Tabii bildiğiniz gibi zeytin orta kireç topraklarda çok daha iyi yetişiyor. Ancak yüksek kireç besin elementi alımını zorlaştırıyor. Bazı bölgelerde de burada çalışma yapılmasını önerdik. Ama sonucunda da Ödemiş topraklarında 2100 yılında da zeytin yetiştiriciliği devam edeceğini öngördük. Buradaki diğer önemli nokta bölgeler arasındaki farklılıkları nasıl ortaya koyarız ve hangi zeytinyağının daha iyi olduğunu, çünkü her köy ya da her bölge benim zeytinyağım daha iyi diyor ve ona göre coğrafi işareti almaya çalışıyor. Biz de burada Ankara ile birlikte çalışarak Ödemiş bölgesine ait zeytinyağları iyonlarına ayırdık Q-TOF cihazı ile birlikte ve iyonlarına ayırdığımız zaman zeytinlik bölgesinin diğer 5 bölgeden farklı olduğunu ortaya koyduk. İkinci bahsetmek istediğim projem, zeytin yetiştirici tıbbi aromatik bitkilerle zeytin arı ziraati. Aslında iklim değişikliği farkındalığı bizim eskiden atalarımızın uyguladığı yöntemleri tekrar günümüze getirmiş olmamızı sağladılar. 2000 yıl önce de atalarımız zeytin ve buğdayı birlikte yetiştiriyordu. Ancak mekanizasyonla birlikte, sanayileşmeyle birlikte birim alandan fazla verim alma gibi durumlar nedeniyle ara ziraat ortadan kalktı. Ancak iklim değişikliği, artan karbon emisyonları nedeniyle de tekrar farklı bir bakış açısıyla yine geleneksel yöntemleri değiştirmeyle tekrar gündeme geldi.
Arı ziraat ve zeytin entegrasyonuna baktığımız zaman boş verim alanlarının kullanımı açısından çok olumlu ve toprak verimliliği açısından ve ağaç sağlığı açısından oldukça olumlu. Biyoçeşitlilik etkisini ekosistem dayanıklılığı sağlıyor, çevresel etki, kimyasal ilaç kullanımı azalıyor, çevre korunuyor. Sonuç olarak arı ziraat zeytin üretiminde ekonomik ve çevresel sürdürülebilirliği etkiliyor. Biz burada tıbbi aromatik bitkileri kullanıyoruz. Tıbbi aromatik bitkiler hem sağlık ürünlerinde uçucu yağlar, kozmetikler, doğal aroma kimyasallarına yönelik ilgi son yıllarda arttığı için ve ek gelir elde etme konusunda da üreticilerimiz için tıbbi aromatik bitkileri kullandık. Burada bu projede gerçekten hangi türler zeytinle uyumlu ve toprak mikrobiyotasını nasıl etkiliyor, toprak canlılığını, solunumunu nasıl etkiliyor, gerçekten bitki su tüketimleri birlikte çalışıyor mu gibi projenin bazı temel hipotezleri var ve bunlar üzerine çalışıyoruz, yoğunlaşıyoruz. Denememizi Ayvalık Zeytin Bahçelerini yürütüyoruz. Lavanta, biberiye, adaçayı, İzmir kekiği ve adaçayı, biberiye, İzmir kekiğini kullanıyoruz. Burada en önemli konu toprağın altında konuşan bir yapı var ve bitki ve toprağın altında hani kardeşçe bir flora birlikte konuşuyorlar. Aromatik bitkiler, biberiye, lavanta, kekik, adaçayı kök salgıları ve biyokimyasal etkileşimler yoluyla zeytin ağaçlarıyla iletişim kuruyor. Ve bu etkileşimler zeytinyağındaki polifenol ve antioksidan bileşiklerin artmasını sağlıyor. Ve bazı aromatik bitkiler toprak florasını iyileştirerek zeytin ağaçlarının büyümesine katkı sağlıyor. Projenin 4. yılında toprak canlılığının ve solunumun arttığını çok net gördük. Ve bitkiler kimyasal bileşikler salgılayarak da birbirini etkiliyor. Biberiye ve adaçayı gibi bitkiler toprağa fenolik bileşikler salarak da zeytin ağaçlarının büyümesini destekliyor. Fitoaleksin salınımında yine aromatik bitkiler stres ve patojenlere karşı fitoaleksin denilen bir madde salgılıyor ve bu madde de hastalık ve zararlara karşı bitkilerimizi koruyor. Sonuç olarak zeytin ağaçları, evet, kök salgılı mikrobiyal etkileşimlerde yine toprak mikroflorası zenginleşiyor ve zeytin ağaçları kökleri aracılığıyla aromatik bileşenleri alabiliyor. Ve bu bileşenler zeytin meyve. Sonuç olarak zeytinyağının profilini, duyusal özelliklerini, kimyasal özelliklerini, çevresel sürdürülebilirliğini etkiliyor. Ve şunu da bakmak istedik. Bu diktiğimiz aromatik bitkiler zeytin sineğine repellent, yani çekici bir etki ya da uzaklaştırıcı bir etki yapıyor mu diye baktık. Normalde tıbbi aromatik bitkiler sivrisinek gibi türleri kaçırıcı bir etki yapıyor. Ancak buradaki bileşikler zeytin sineklerini çektiğini gördük.
Bunun nedeni yüksek konsantrasyonda olması olduğunu düşünüyoruz. Ve aromatik bitkilerdeki fenolik asitler ve terpenoidler zeytin sineğinin çektiği ve belki de tuzak bitki olarak zeytin sineği mücadelesinde kullanabileceğimizi öngörüyoruz. Sonuç olarak ekolojik ve ekonomik avantajları, çevresel dayanıklılık, kırsal kalkınma ve bu bütün entegre sistemler zeytin tarımının sürdürülebilirliğini ve kırsal kalkınmaya güçlendiğini ortaya koyuyor. Projemizde ilk ay diktiğimiz köklü fideler, 6. ay görüntüsü, yaklaşık 10. ay görüntüsü, bir sene sonraki görüntüsü. Ve bir diğer konu Muğla İl Müdürlüğü ile birlikte yapmış olduğumuz safran projesi. Aynı zamanda Tunus Avrupa Birliği projesi kapsamında safranla birlikte zeytin yetiştirebiliyor. Ve safran da yine organik madde artışını, su tutma kapasitesinin artışını, karbon ayak izinin düşürülmesini, biyoçeşitliliğin de korunmasına yardımcı oluyor. Son olarak bahsetmek istediğim proje, akıllı dijital nem sensörleriyle izlenen farklı yağmur suyu hasat yöntemlerinin sürdürülebilir zeytin üretiminde kullanılabilme potansiyelinin toprak, bitki ve sosyoekonomik açıdan değerlendirilmesi. TÜBİTAK projemiz. Buradaki amacımız farklı yağmur suyu hasat yöntemlerini kullanmak. Yani zeytine sadece yağmur suyu ile birlikte onun sürdürülebilirliğine odaklanıyoruz. Burada farklı taş örtü materyali, malç örtü materyali, biyokömür, yeşil gübreleme, çatı yağmur suyu ve doğal ortam olarak farklı yağmur suyu hasat yöntemlerimiz var. Çatı yağmur suyu dediğimiz zaman su kaynaklarını korumak ve sürdürülebilir su yönetimini sağlamak açısından oldukça önemli. Burada bazı bileşenler var. Çatı yüzeyi, oluklar, borular, filtreler, depolama tankları ve dağıtım sistemi bir pompa aracılığıyla o suyu sizin araziye aktarmanız. Benim için en önemli olan şey şu. Çatı yağmur suyunu hesaplama bir formülü var. Diyor ki sadece 500 mm yağış alan bir bölge düşünürsek eğer 10 metrekare çatı alanı yaklaşık 4,25 ton su depoluyor. Özellikle biz bu suyu yazın uzun bir kurak dönemde kullanabilmemiz açısından oldukça önemli. Yine biliyorsunuz ki atalarımız da Mimar Sinan da yapmış olduğu bütün çalışmalarda sarnıçları kullanmış. Biz tekrar atalarımızın önderliğinde yine aynı şekilde özellikle zeytin üreticilerinde kullanmaya çalışıyoruz, gündeme getirmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda eğer çatısı olmayan kişiler için de zeytinliklerin toprağın yüzeyinde bir filtreleme ve depolama tankı kurup yine yüzeyden de su toplayabiliyoruz.
İkinci bahsetmek istediğim şey artık akıllı dijital nesnelerin interneti, akıllı dijital uygulamalar çok gündemde. LOT dediğimiz, özellikle Metos firmasıyla çalışıyoruz. Bazı sensörlerin internete bağlı olarak cihazlarla veri alışverişi yaparak uzaktan yönetilmesini sağlıyoruz. Uzaktan erişim kontrol, düşük güç tüketimi, geniş kapsam alanı ve geniş zamanlı veri aktarımı gibi olumlu özellikleri var. Ve bu akıllı dijital sensörleri kullanmak gereksiz sulamayı bu sistemle birlikte önlüyoruz. Bitkilerin ihtiyacına göre suyu programlıyoruz ve o şekilde su veriyoruz. Otomatik sistemler zaman tasarrufu da sağlıyor. Kuraklık veya erken sulama ile erken önlem almış oluyoruz. Toprağın nem oranını milisaniyeler şeklinde ölçüyor bu cihaz ve LOT teknolojisi aracılığıyla verileri bir bulut sistemine aktarıyor ve toplanan veriler analiz edilerek optimal sulama zamanlarını bizler giriyoruz sisteme ve bunu belirliyoruz. Daha sonra sizin hiç gitmenize bile gerek kalmadan otomatik olarak sistem kendini çalıştırıyor ve sulama yapıyor. Bir diğer konu, bizim yağmur suyu tutma çalışmasında eskiden ilk mesleğe başladığımız zaman, buradan meslektaşlarım da geldiler. Mutlaka tarlayı sürmelerini biz söylüyorduk. Ama 15 sene sonra da şimdi tarlalarımızı sürmeyelim diyoruz. Çünkü İspanya'da bir çalışma yapmışlar, Granada Üniversitesi. Demiş ki aslında yabancı ot kültürel değerimiz. Onlarla birlikte hem işte ebe gümeci gibi hem sağlıklı kullandığımız yabancı otlarımız. Aynı zamanda biçip bıraktığımız zaman topraktaki akan yağmur tutma kapasitesini artırdığı, eklem bacaklarının gelip oradaki yabancı otu yiyip ve dışkısını bırakarak organik madde artışını sağlaması gibi birçok aslında avantajı var. Aynı zamanda karbondioksiti çok fazla da karbon tutumu sağlayabiliyor. Dolayısıyla yapılan bu çalışmada iki tane hem sürülmüş alan ve sürülmemiş alan karşılaştırmışlar ve su tutma kapasitesi ve biyoçeşitliliğin sürülmemiş olan alanda daha fazla olduğu ortaya çıkmış. Yeşil gübreleme başka bir farklı uygulamamız. Yeşil gübreleme daha çok arpa ve fiğ üzerinde yapıyoruz ve organik madde içeriğini artırdığı, toprak yapısını iyileştirdiği, besin elementlerinin de alımını kolaylaştırdığını görüyoruz. Malç materyali olarak da özellikle zeytinlerin altında budama artıklarının parçalanarak ya da düşen yaprakların tamamen yağmur suyunu tutma özelliği kazandırdığı, yine içerisine organik madde içeriğini artırdığı yöntemler görüyoruz. Ve Şu an özellikle yine budama artıklarının yakılmaması, atmosfere karbon salınımının olmaması yönünde çalışmaları da öneriyoruz. Mulch, diğer bir materyal ise taş örtü materyali. Şu an çevremizde belediyemiz de bu konuda özellikle volkanik tüfü fazlaca kullanıyor. Volkanik tüf de yine erozyonu önler, buharlaşmayı azaltır, su tutma kapasitesini de yine artıran bir yöntem. Projemizden bazı görüntüler. Taş iz düşüm alanlarını kullandık. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.